Çek çek, senden alırım. Hangisi kralın yeri?
Şu köşedeki. Şu an köşe var ya şu biraz kenarda.
Oğlum çok sıcak lan hava.
Hacı. Bildiğin alev makinesiyle üstüne bir şey.
Ama kuru sıcaklık ha işte, nem yok.
O ne ya?
Değil mi? Kuru.
Evet. Nem almaması iyi zaten.
Burası mı kalmış am?
Nem oldu mu duramam burada.
Yok, yaşayamayız.
Duramam. altmış derece hissedersin sıcak.
Tarihini anlatayım abi.
Ha, hele anlat
Ne yapacaksın?
Tarihini anlatayım.
tarihini.
Tarihini anlatacaksın.
Tam suyun içinde iki tane ayak var.
He.
Eski kültürün ayakları bin yüz on altı yılında ya bakın. O ayaklı olan yerdi derpane bin yüz on bir yılında eskiden yağmur yağınca eski pala yere düşüyordu. İşte burada bir tane aile yaşıyor.
Ezberlemiş.
Onun tablosu olduğu için kimse onu çıkaramaz. Dört kere mahkemeye gitmişler. Duymuşsunuz burası da bağ altında kalacak. iki bin on beşte, iki bin on dörtte evlenmesi ama tekneyi yapıyorlar. Bakın. Bağ olunca o bizden nerede ölçüsü olacak? İşte orada şimdi görmüyor, orada bir tane hamam var. Eskiden karalık uzun zaman yapıyordu. Şimdi ağır olarak kullanıyor. Buraya söyledim bu arada. Burada bir tane ne geçiyor? Usta çağım nesli. Bir gün usta varmış. O ustana bir çırağı var. Her gün kahve yapıyorlar. Büyükleriyle danslıyorlar. Büyükleri diyorum nanasına gelin. Kim önce yaparsa ne söze girecek. Çırak haklı olduğu için iki kez merdiven yapıyor. İnan çıkan bir yere girmiyor. Çırak bir merdivenden aşağı iniyor. Usta yukarı çıkıyor. Diyor nasıl indin?
Ta oralara kadar var ha.
Dedi nasıl indin? Dedi atladım ölmedim. Sen atlarsan ölmezsin. O da kendini atlıyor ölüyor. Bu hikaye de kolay geçiyor. İşte burası da Elazığ Camisi. Allah'ın doksan ismi o kapıda.
O tarafta teleferik mi var? Şu taraf.
Diğer ki de var.
Yok, oradan şu onun
Çırağın abi.
Şu yeş yeşil bir şey görünüyor orada.
gibi bir şey yapmışlar. Şeye çekmiş. Evet.
Ne o?
Bakalım.
Şurada restore ediyorlar ya. Bir şeyler götürüp getirmek için yapıyorlar.
Ha.
Abi işte orada Zeynep Türbesi var. bin dört yüz yetmiş bir yılında eskiden Fatih Sultan Mehmet verdiği adeti Oktut Bey Savaşı'nca Rönesans Rusya'yı Roma'nın medenileri olarak göndermişler.
Çok iyi haber abi.
Arkamızda da bir tane ziyaret var.
Çok şeker ya.
Abi arkamızda bir tane ziyaret var. Mamazda Türbesi. Çıkabilirsiniz abi yani. Orada o, orası da geçik geçik. Eskiden bir tane kız düştü kapattılar. yedi bin ikide. Gitti.
Şey girdim ben.